Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce arkadaşlar bugün birkaç e, soru cevap yapacağız. Şöyle soru cevap. Biliyorsunuz biz Instagram'da ve WhatsApp'ta artı YouTube'da Türkiye'nin en büyük sosyal yardım haber kanalıyız. Instagram'da yüz otuz bini aşkın abonemiz var. WhatsApp kanalımız sizlerle beraber büyüyor. Bu arada kesinlikle videonun açıklama kısmında WhatsApp kanalım var. Ücretsiz, takip edin arkadaşlar. Artı YouTube'da da biliyorsunuz şu an Türkiye'nin en büyük kanalı bizleriz. Çok fazla yorum ve soru alıyorum. Instagram'dan da mesajlar geliyor arkadaşlar. Birincisi şu, bugün kabine toplantısı yapıldı. Kabine toplantısı öncesinde yorumlar aldım. İşte bizlere bayram ikramiyesi yatacak mı? Sosyal yardım alanlara ya da engelli vatandaşlarımıza. Biliyorsunuz kanalımızda birçok engelli vatandaşlarımız var. Arkadaşlar ikramiye yine her sene olduğu gibi verilmeyecek. Ne sosyal yardım alanlara ne de engelli aylığı maaşı alanlara ikramiye verilmiyor. Bugün kabine toplandı. Cumhurbaşkanı aile destekle ilgili ya da sosyal yardımlarla ilgili bir bilgi verilmedi. Fakat bayram öncesi iki tane önemli ödenek sağlanıyor. Bakın daha öncesinde ben duyurdum, söylemiştim. Bayram öncesi bakanlık kaynak aktarıyor diye. Bakın burada kaynak bir nokta dört milyar liralık bir kaynak aktarıldı. Otomatik yatanlar var arkadaşlar. Bir de otomatik yatmayanlar var. Otomatik yatanlar e, sosyal yardım sorgulamadan ya da P T T kurum ödemeleri sorgulamasından sorgulamasını E Devlet'ten yapsın. Eğer orada göremiyorsanız Ziraat Bankası ve Vakıfbank hesaplarınızı da kontrol edebilirsiniz. Bir diğeri de bayram öncesi arkadaşlar, onu da şuradan gösterelim. Biliyorsunuz aile yılı ilan edildi. Bu aile yılında annelere ödenek sağlanıyor. iki bin yirmi beş sonrası doğum yapanlara. Ona da bir nokta iki milyarlık bir kaynak aktarıldı. Bayram öncesi bu paralar da hesaplara yattı. Bizim istediğimiz şu, lütfen yorumlara aile yılında aile destek unutulmasın diye yazarsanız seviniriz. Belirttiğim gibi üç yerden sorgulamanızı yapın. E Devlet sosyal yardım sorgulamadan, P T T üzerinden kurum ödemeleri, Ziraat ve Vakıf Bankası hesaplarınızı kontrol edin. İhtiyaç sahiplerine ödemeler yapılmaya başladı. Umarım faydalı bir içerik olmuştur. Bizleri takip etmeyi, kanalımıza önermeyi unutmayın. Hoşça kalın.